Haftanın ilk gününden selamlar. Ekotürk'te, Yapısal Parite'de gayrimenkulü ve ekonomiyi konuşmaya devam ediyoruz. Bugün de tesis yönetimini konuşacağız. Yahya Sağır bizimle, TESKON Genel Başkanı. Yahya Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Ayağınıza sağlık öncelikle. Şimdi sizin şapkalar çok, bir TESKON var, bir TEYFED var.
Teşekkürler.
Bir onlardan bahsedeceğiz ama tabii tesis yönetimi ana başlığı altında bugünkü yayınımızı gerçekleştireceğiz. Evvela tesis yönetimi dediğimiz şey nedir? Neyi amaçlar onu konuşalım. Sonra sizin derneklere, federasyonlara, konfederasyonlara gelelim.
Teşekkürler, sağ olun. Tesis yönetimi denince akla biliyorsunuz. Yani bundan bir 20 yıl önce apartmanlar, dikey yapılar yoktu. Apartmanlar vardı ama 20 yıl öncesinden sonra da yani 2000 yıllarından sonra tesisler ve özellikle de kentsel dönüşüm projeleri, konutlar, yapılar da işin içine dahil olduktan sonra dikey yapılar, yani rezidanslar dediğimiz konuda ister istemez yönetsel anlamda bir kavram oldu. Tabii ki tesis yönetimi denildiğinde sadece apartmanlar, siteler, alışveriş merkezleri gelmiyor. Kamu kurum kuruluşlarında yaşayan insanın olduğu her yerde diyoruz biz tesis yönetiminin ihtiyacı var. Bu durumda yönetsel anlamda da stratejik planların iyi şekilde yapılması gerektiğini ve bunu söylemeden geçemeyeceğim. Bir konferansta kıymetli hocamın söylemiş olduğu bir şey vardı. Mezarlıklar bile bir tesis. Bunların bile bakıma bile ihtiyacı var. Yönetsel anlamda yönetilmesine ihtiyacı var diye böyle söyleyebiliriz ve anlatabiliriz. Ve uzun devam eder gider bu konu tabii ki.
İnsanın olduğu ya da insanın izinin olduğu her yer bir tesis olabilir.
İnsanın o her yerde bir tesistir, evet.
Evet, şimdi TEYFED ve TESKON dedik. Bir açılımlarını rica edeceğim sizden öncelikle. Bir de ne zaman kuruldu, neyi amaçladınız kurarken onları da bir konuşalım.
Tabii öncelikle biz TEYFED kurulmadan önce profesyonel tesis yöneticileri PTYD'nin kuruluşunu yaptık. Buradaki amacımız şuydu ve çok kıymetli insanlar. Sektörde kendini kanıtlamış, gerek kat mülkiyeti hukukunda, gerekse Mustafa Şeref Kısacık hocamız, gerekse Ankara Üniversitesi'ndeki Harun hocamız ve gerekse de yazılım sektöründe kendini kanıtlamış firmalarla beraber ve aynı şekilde de yönetim firmalarıyla, belli başlı yönetim firmalarıyla beraber biz PTYD'nin kuruluşunu yaptık. Buradaki amacımız sektörün gerçekten iyi anlaşılabilir ve kanun hükmünde, kanun yönetmeliklerinde fayda olabilecek şekilde bir federasyona ihtiyacımız vardı. Bu zaman diliminde de bir pandemi dönemine denk geldi ama bir yıl içerisinde de TEYFED'i kurduk. Yine Türkiye'nin her bölgesinde yaklaşık 7 sadece sektörel derneğimiz olan 7 derneğin kuruluşuyla beraber TEYFED'in kuruluşunu gerçekleştirdik. Akabinde de yine TESKO'nun kuruluşunu 2022 yılı içerisinde de TESKO'nun kuruluşunu gerçekleştirdik. TESKO'nun kurucu başkanı tabii ki yönetim anlamında, yönetsel anlamda Avukat İbrahim Güllü ve tüketicinin abisi demiş olduğumuz İbrahim Aydın Ağaoğlu, özür diliyorum, Aydın Ağaoğlu ile beraber TEYFED'in de TESKO'nun da kuruluşunu gerçekleştirdik. Çalışmalarımız bu yönde devam ediyor. Gerek mesleki yeterlilik konusunda TEYFED açısından mesleğe nitelikli personel, nitelikli insan kazandırmak adına, işi bilenleri kazandırmak adına, rant kapısı olmaması adına ki biliyorsunuz son günlerde, son zamanlarda ekranlardan düşmeyen bir şey var.
Evet.
Site aidat konuları, siteler gelir gibi gibi konularla beraber bunun kuruluşlarını gerçekleştirdik.
Aidat konu. Geleceğiz ona da notlarım arasında.
Şu anda çok iyi gidiyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Bakanlıklarla, mesleki yeterlilik kurumlarıyla beraber, Altın Belge, işte yazılım firmamız olan Apsiyon'la beraber üçlü bir protokolü gerçekleştirdik. Şu anda da Türkiye'de yaklaşık 200 tesis yöneticisine, 200 firmaya mesleki yeterlilik seviye 6 mesleki yeterlilik uzmanlık belgesini kazandırdık ve il il, ilçe ilçe gezip sınavları da gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel. Kolaylıklar diliyoruz. Peki şimdi bir tesis kurulma aşamasında, tabii bunun bir proje süreci var, uygulama süreci var. Bu süreçte bir tesis yöneticisinin sürece dahil olması acaba bize bir fayda sağlar mı? Bir takım problemlerin daha o tasarım aşamasında öngörülebilmesi için bizim açımızdan avantajlı bir durum oluşturur mu diye ben merak ediyorum. Çünkü işin projesi bittikten sonra tesis yöneticisinin gelip de şurada şöyle bir çöp odası olsaydı ya da keşke yukarı bir güneş paneli koysaydık da ortak alanları bu enerjiyle aydınlatsaydık gibi önerilerinin çok mümkün olmayacağını düşünüyorum. Biraz bunu konuşalım. Bir tesis yöneticisi hangi aşamada bir projeye girmeli?
Bir tesis yöneticisi hangi aşamada projeye girmede çok güzel bir yere değindiniz. Bir yapının kuruluşunda, yani temel atılmadan önceki planlar, projeler çıkmadan bunun istişaresinin yapılıp tesis yöneticisinin daha sonraki, yani yapım bittikten sürdürülebilirliğin devamını getirebilmek ve o yapının da değerini kazanılmasıyla beraber ilerleyen yıllarda da aynı değerde olabilmesi adına tesis yöneticisinin mutlaka ama mutlaka ilk başta yönetsel anlamda yönetim planlarının hazırlık aşamasından ve proje aşamasından sonraki işte var, görüyoruz, yaşıyoruz da bunu. 100 bağımsız bölümlü bir konut düşünelim. 3 tane girişi var. 3 tane giriş demek maliyet demek. Bunu bire düşürebilir miyiz? Sosyal donatılan sosyal tesisleriyle ilgili ne yapılabilir? İşte biraz önce bahsetmiş olduğunuz gibi çöp odası, havalandırması gibi unsurlarda sıkıntı ilerleyen dönemlerde malikler arasında problem ve sıkıntı yaşanmaması adına tesis yöneticisinin Bilgili, deneyimli tesis yöneticisinin projeyle beraber danışmanlık sürecini gerçekleştirmesi gerektiğini söylüyoruz ve düşünüyoruz. Ve bunu biz federasyon ve konfederasyon ve federasyonumuz açısından talep edildiği takdirde biz bu danışmanlığı emin olun bilabedel veriyoruz. Diyoruz ki burada böyle olması gerekiyor. Birçok belediye de İstanbul'daki birçok belediye ile de bu tür çalışmalarımızı yürüttük. Konut, kentsel dönüşüm projelerinde özellikle maliyetleri minimize edebilmek adına olması gerektiğini söylüyoruz.
Bence çok önemli bir husus bu. Dediğiniz gibi 3 girişi olan bir site avan proje aşamasında daha ilk konseptte bile projenin gidişatını değiştirebilecek kararlardan bir tanesi olabilir.
Evet.
Peki,
Güvenlik açısından, peyzaj açısından, bakımlarıyla ilgili işte sıfır atık demiş olduğumuz enerji açısından ne gibi tasarruflar sağlanabilir ve genel giderleri ne şekilde düşürülüp ve minimize tutulabilir konusunda da ilk başta olması gerektiğini tekrar dile getireyim.
evet, mesela çok büyük bir sitede çöp konusu önemli bir husus. İşte bu çöpler belki o şaftlarla toplandı ama nereye gidecek?
Evet, evsel atık. Evet.
Nereden tekrar belediyenin alabileceği bir alana ulaşacak? Onlar gerçekten sonradan çözülemeyecek kadar zor problemler haline gelebiliyor. Peki zor problemler dedik, bir tesis yöneticisinin zorlandığı şeyler neler genel olarak? Yani bu olması gerekeni konuştuk ama mevcutta tesisi kurduk, buyurun tesis yöneticisi gelin dediğimizde tesis yöneticisi sonradan işe dahil olduğunda nasıl bir problem yaşıyor? Neler gördünüz, neler yaşadınız?
İşte burada zorluklar, yaşanılan zorluklar işte fiziksel anlamda, yapı anlamında eksikler var ise onlar işte verilen hizmeti, tabii ki hizmet arz ve talep meselesidir. Neyi arz talep ediyorsanız onun karşılığında hizmet alacaksınızdır. Ama bakıldığında işte bir çöp odasının, çöp temizlik alanının, peyzajın yeterli olup olmadığı ile ilgili, havuzların, sosyal donatıların, fitness salonlarının işte bay bayanlı kullanım kullanılacak, o karma kullanılacak gibi zorlukları hep yaşıyoruz. Bütün tesis yöneticileri yaşıyor. Fikir ayrılıkları var. Çünkü herkes bir arada toplum yaşam kurallarına uymamaları ve uymaları anlamında da zorluklar yaşanıyor. En önemli zorluklardan bir tanesi de iletişim zorluğu zaten.
Onu nasıl aşıyorsunuz peki?
Halkla ilişkiler birimleri ve bilgilendirme toplantıları ve en önemlisi de işte bu tesislerin kuruluşunda bir önceki konu başlığında olan yapım aşamasında demiş olduğumuz yaşam rehberlerinin, işletme yönetmeliklerinin ilk başta hazırlanıp daireler teslim edilirken, konutlar teslim edilirken Yönetim planlarıyla beraber teslim edildikten sonraki kural kaideler belli olduktan sonra bir zorluk yaşanmıyor. Ama var olan bitmiş, geliyorsunuz burayı yönet anlamında yönetmeye çalıştıkça ilk başta konuşulanlarla yani satış ve satış aşamasında konuşulan yaşantılar, yaşananlar hayat bakış açısıyla günün ekonomik zorlukları denildiğinde zorluklar yaşanıyor. Bunu da aşmaya çalışıyoruz. Anlatarak, anlayarak, dinleyerek aşmaya çalışıyoruz.
Çok samimi bir şey söyleyeceğim. Yani bizim aslında bir 100 konutluk projenin tasarlanıp yapılması bana sizin onu yönetmenizden daha kolay geliyor.
Evet.
Gerçekten zor bir iş. Tüm tesis yöneticilerine de kolaylıklar dileyelim. Peki aidatlardan bahsettik. Şimdi aidat konusu önemli bir konu. Hatta şöyle bir gündem vardı bir dönem. İşte kira kadar aidatların olduğu sitelerden bahsediliyordu. Bu tabii ki mümkün. Duyduk bunu, biliyoruz. Aidatlar konusunda temel problem sizce ne?
Bilinçsiz yapılan işletme bütçeleri ve gerek konut alırken, gerekse de kiralarken en son gidilen kapıdır yönetim, site yönetimi. Aslında ilk önce gidilmesi gereken yerdir site yönetim ofisi, site yöneticileriyle görüşmek. Giderler nedir? Ne şekilde paylaşılması gerekiyor? Bu giderler doğrultusunda alacakları hizmetler nedir? İşletme bütçesi nedir? Bu işletme bütçesine bakıp bir sorgulamaları gerekiyor. Bizim yönetim planları demiş olduğumuz yapım aşamasında tapuya şerh edilen yönetim planı demiş olduğumuz hususları, konuyu oranın anayasası, yaşam rehberi demiş olduğumuz konuda en son eğer bir pürüz çıktıktan sonra yönetim planınıza baktınız mı diye bir soru sorduğumuzda 12 diyen vatandaşlarımız var, halkımız var. Burada önce bu konuda bunun bilinçlenmesi gerekiyor. Bilinçlenmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ve burada da bu planlar doğrultusunda alacakları hizmeti ona göre değerlendirip gerek alacaklarsa, konutlu veyahut da kiralayacaklarsa şununla karşılaşıyoruz biz. Ben birinci katta oturuyorum, asansör ödemem. Çatıda oturuyorum, asansörü işte yukarıdaki çatı giderini ben niye ödüyorum? Asansöre binmiyorum, çatıyı kullanmıyorum gibi konular. Ve en önemlisi de sadece ve sadece bunu birçok yerde teklifler, sonuçlar, yaşanılan sıkıntılar geliyor. Ve şu an önümüzde kış gelecek ve kışta da ısı payarçerle alakalı ısıtma soğutmalarla ilgili sıkıntılar yaşanacak. Bilinçli bir yönetim planları ile beraber hazırlanan ve işletme bütçelerindeki yaşanılan sıkıntılardır. Ve mesleki sadece ben bu işi yapayım, bu işte kazanç var deyip hadi yönetim kurdum, bir yönetim firması kurdum diyen kişilerin yapmış olduğu sonuçları doğuruyor. Ama bir fahiş aidat konusuna ben hiçbir zaman katılmadım. Katılmak da istemiyorum çünkü bunun bir sebebi var.
Ekonomik biliyorsunuz kiralar %25 sınırında kaldı. Ama enerji giderlerine %38 bir son gelen bir zam yapıldı. Artış var. Keza personel giderlerine son 2 yılda %200 oranında bir artış var. Burada tasarruf tedbirlerine gitmeleri gerekiyor maliklerin. Ama tasarruf tedbiri denildiğinde de asansörün veya hidraforun veya işte yangın sisteminin bakımlarının, ısıtma soğutma sistemlerinin bakımlarını yapmamak anlamında bir tasarruf tedbiri değil. 3 tane havuzu var. 2 açık havuzu, bir kapalı havuzu var. Birini kapatın. Tasarruf tedbirine böyle gidebilirsiniz. Az önce söylemiş olduğum gibi 3 tane kapısı var. 3 kapı demek her kapıda ben böyle geldim, böyle taşındım, burada bu hizmeti almak zorundayım, benim girişim bu yönde deyip 3 kapıda da her bir kapıda personelin olması demektir bu. Bu da bir giderdir. Bunu teke düşürebiliyorlarsa teke düşürmeleri gerekiyor.
Peki bu konuyu biraz açalım. Aslında önemli bir konu. Hatta giriş yaptığımız soruyla da direkt ilişkili. Yani belki bir tesis yöneticisi projeye ilk aşamalarda girerse çok daha avantajlı olabilir mi diye söyledik. Şimdi bir tesis yöneticisinin yönetsel becerisi ya da yönetimin bütünsel bu becerisi aidat konusunu, özellikle bu herkesin şikayet ettiği konuyu nasıl optimize eder? Başka örneklerle konuşalım isterseniz. Yani yönetici ne yapabilir bunların dışında?
Yönetici bunların dışında ne yapabilir? Yönetici bunların dışında tasarruf tedbirlerinin haricinde işte bir sıfır atık projesi değerlendirip burada siteye bir gelir elde edebilir. Buna bağlı olarak yine aynı şekilde aydınlatmaları, bugün güneş enerjisi, güneş panelleri, güneş enerjisi sistemi var diyoruz. Bunları kullanarak, yönlendirerek, maliklere bunu genel kurullarda açıklayarak tasarruf tedbirleri sağlayabilir. Yönetici bugün bakıldığında kendi evini nasıl yönetiyorsa, bütçesini nasıl yönetiyorsa bir kere hizmet vermiş olduğu yeri de öyle yönetmek zorunda.
Çok çok zor ama. Yani gerçekten şimdi benim aslında burada
Bu zorunda dediğim kelimenin sonunda da bu şekilde de şunu eklemek istiyorum. Ama bu karşılıklıdır. Yani anlayış çerçevesinde. Almış olduğu hizmeti fikir telakkisi, istişareler yaparak maliklerin de ve oturanların da gerçekten inanması ve bunu da yöneticinin örnekleriyle beraber XXX sitelerde, konutlarda, toplu yaşam alanlarında, kendi bireysel evlerinde yapmış olduğu tasarruflardan dahil örnek vererek bunu hayata geçirmesi gerekiyor. Yöneticinin sorumluluğu bu.
Ama bana kalırsa en çok zorlanılan kısım hep 100 kişilik bir, 100 konutluk bir siteden bahsediyoruz. Herkesin dönemsel şartları farklı olabiliyor. İşte hani özellikle içinde bulunduğumuz dönemden dolayı da site yöneticisinin bir de böyle bir zorluğu var aslında.
Burada biz şunu söylüyoruz işte federasyon ve konfederasyon ve buna bağlı olan derneklerle beraber yapmış olduğumuz çalışmada bu 2021 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermiş olduğumuz yasa teklif önerisinde şu vardı. Yöneticiler bilinçli, mesleki yeterli haiz, bunun eğitimini almış, bunu kendine meslek edinen kişilerden oluşması gerekiyor ki yarın öbür gün bu tür sorunlarla karşı karşıya kalınmasın. Ve aynı şekilde en büyük sorunlardan bir tanesi de şu. İşte rant kapısı olarak görülen yaşıyoruz. İsim vermemiz olmaz. Şu anda yayında. Rant kapısı olarak görülen büyük ölçekli siteler, 3000-5000 haneli sitelerde gelirlerini oradan sağlayan gerek müteahhitler de var burada, gerek mafyavari olan kişiler de var. Burada da yöneticilerin sicil kaydının oluşması gerektiğini de özellikle belirttik. Yöneticinin sicil kaydı dediğimiz konu şu. Ben bir sitede, bir apartmanda yönetim kuruluna dahil girmiş olsam, benim kaydım bugün kooperatiflerdeki gibi, kooperatif kanunundaki gibi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda benim kaydımın oluşması gerekiyor. Ben siteye eğer zarara uğratırsam, yönetici siteye zarar uğratırsa, gerek yönetim kurulu gerek hizmet veren yönetim şirketi zarara uğratırsa, örnek bu zimmet anlamında da değil sadece.
Yanlış kararlarla.
Yanlış kararlar. Çok basit bir örnek vereyim ben size. Bugün sektörde birçok firma, birçok yönetim çalışanın hakkını tam anlamıyla vermiyor. Nasıl vermiyor?
Kıdem tazminat.
Kıdem tazminatından tutun, ihbar tazminatı ki o şeydir, iki kişinin arasında çalışanla ilgili olan husustur ama elden verilen bedeller, bütçe düşük çıksın. Daha sonrasında ilk başta verilen bütçe ucuz her zaman pahalıdır dememizin sebebi bu. İlk başta evet düşük çıkıyor ama çalışan ayrıldıktan sonra herhangi bir şekilde bir dava boyutuna gittiğinde maaşımın bir bölümü elden verildi, mesaim elden verildi denildiğinde dönüp müteselsil sorumlu orada hiç suçu günahı olmayan, hasbelkader yeni bağımsız daire almış bir kişi bile, bir kat maliki bile sorumlu olmuş oluyor geçmiş borçtan dolayı. Bunu genel kurulda ne kadar anlatırsanız anlatın.
Doğru. Çok çok zor.
Bu konuda dikkat etmeleri gerekiyor. Denetim mekanizmasının çok iyi çalışması gerekiyor. Denetim mekanizmasının da kişilerle, yani yönetim kurullarıyla ortak paydada hareket etmeleri gerekiyor. Ya ben bunu söylüyorum, sen bunu söylüyorsun diye değil.
Belli, SGK'sı yatıyor mu? Borcu yoktur yazıları geliyor mu? Buna bağlı olarak da ileriye dönük, bugün firma var veyahut da yönetim kurulunda kişi var veyahut da yok. Yarın öbür gün siz gittiğinizde buradaki diğer kat maliklerin zarar görmemesi adına belki bir kuruş tabiriyle fazla verecekler ama kafaları rahat olacak. Buna yönetim ve denetim kurullarının, özellikle ama özellikle denetim kurullarının bu konuya çok dikkat etmeleri gerekiyor. Bu edilmiyor tabii ki.
Peki, gündemdeki diğer bir konuyla devam edelim.
Ha, evet.
Elektrikli araçların şarj konusu. Geçen hafta Semih Çalapkulu'yla da bu konuyu yine bir konuştuk elektromekanik tarafta. Şimdi talep günden güne artıyor. İnsanlar elektrikli araçlar almaya devam ediyor. Tabii bunun şarj edilmesi de problem haline gelmeye başladı.
Satılan araçlarla bile veriliyor şarj üniteleri, hediye ediliyor. Evet.
Nereye gidiyor bu konu sizce?
Bu konu iyice karmaşıklaşmaya ve bilgi kirliliğiyle beraber ben yaptım olduğuyla devam ediyor. Şimdi bir 24 Temmuz'da çıkan yönetmelik doğrultusunda bir tabir var. Bakanlığın söylemiş olduğu bir tabir. Eklenti. Eklenti dediğimiz konu aslında tapuya şerh edilen, otopark kendine, kendi dairesine ait ve tapuda var ise binanın elektrik gücünü bilinçli yani alarak, iznini alarak takabilir şarj istasyonunu. Ama eklenti tapuda şerh edilmemişse otopark ortak alandır. Herkesin kullanımına açık olan bir alandır. Burada genel kurul kararı alınmadan hiçbir şekilde hareket edilmemesi gerekiyor. Genel kurul kararı derken yönetici burada tamam buyurun yapın, gücünüz yetiyor, gücümüz yetiyor, binanın gücü yetiyor, yapabilirsiniz gibi karar verme yetkisi yok. Bu konunun gerek sayı varsa payı çoğunluğuyla da gerekse alınacak olan kararda genel kurulda alınması gerekiyor. Ve bu şu anda gündemimizi yani tesis yönetimi, site yönetimi gündemini iyi bir şekilde gelen sorular, cevaplarla beraber yoruyor. Bu bir şekilde devam edip gidiyor ama bu bir yanlış. Genel kurul kararı olmadan hiç kimse hareket etmesin. Genel kurulda bu kararı almak zorundalar.
Şimdi burada tabii konuyu yönetmelik de çözemiyor. Yönetmelik belli bir sayı öngörüyor bununla alakalı ama şimdi elektrikli araç satın alan kişilerin sayısı o baremin altında kaldığı zaman işler değişecek tabii ki.
İşte genel kurul dediğimiz konu bu. Burada 100 bağımsız bölümlü bir yaşam mahallesi site düşünelim. 20 kişi de şarj istasyonu var. Elektrikli araç kullanıyor, özür diliyorum. 20 kişinin de kendi otoparkı var. Ama binanın gücü yetmiyor buna. Elektrik gücü yetmiyor. 20'si birden kurduğunda tamam ben kendim kurayım, masrafını ben kendim karşılayayım dediğinde kendilerinin o bina, yani gelen siteye gelen ortak alanlara da kullanılan, bağımsız bölümlerde kullanılan elektrik gücünün de Altyapısını oluşturmaları gerekiyor. Burada 80 kişiye bu bedeli yüklememeleri gerekiyor.
Ama şöyle de bir problem var. Şimdi 20 kişilik bir kapasite var diyelim ki 20 araçlık. 21. kişi geldiğinde güç yetmeyecek. Yani sandalye kapma oyunu gibi bir şey de değil bu.
Yetmeyecek. Evet, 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 evet.
O aşamada belki 100 malikin 100'ü de elektrikli araç kullanmak istiyor. Ben şundan korkuyorum açıkçası. Bu trend elektrikli araçlar ilerledikçe ve iyice yaygınlaştıkça bu sitelerde yangın vakalarını duymaya başlayacağız. Yani kesinlikle de facto bir durum değerlendirmesiyle ben şuradan bir prizi çekerim ama çok ciddi yük çekiyor.
Çok yakındır. Evet.
Tabii orada şu da var, ortak alana bunu planlarsak şarj süresi problemi var. Hani bir saat olsa işte birisi Ahmet Bey bıraksın, Mehmet Bey gelsin, devam etsin. O da mümkün değil. Akşamdan sabaha kadar bir döngü var.
Kıvanç Bey, ama orada şöyle bir konu var. Ortak alana takıldığında Ahmet Bey geldi, ben taktım şarjı, aman dursun. Orada cezai müeyyideler, ceza işlemler uygulanıyor ki diğer elektrikli araç kullanıcısına da şarjını, aracını şarj etmesi için bir zaman, bir vakit kalması ile ilgili olan bir ve bağımsız kendi dairesiyle ilgili, evet kablo, her tarafta kablo ve bir elektrikçi çağırıp hiç gücü bilmeden çektiriyorlar, montajını yapıyorlar. Kendilerini bile montajı YouTube'da görüyoruz. Kendileri bile montajını yapan kişiler var ama bu ileride yangına sebebiyet verdiğinde herkese canını yakacak. Bu durumda ne yapılması gerekiyor?
Evet.
Yine bakanlığın vermiş olduğu yönetmelikte şunu söylüyor. Bağlı bulunduğunuz kurumdan gücün yeterli olmadığına dair altyapıyı sorguladıktan sonra hareket etmeniz gerekiyor diyor. Buna dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor.
Tesis yöneticilerine çok iş düşüyor demek.
Evet.
Çok teşekkürler Yahya Bey.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyifli bir yayın oldu benim açımdan.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrarını yaparız dilerim ki.
İnşallah.
Evet, Yapısal Parite'de bugün Yahya Sağır ile birlikteydik. Tesis yönetimini inceden uzundan her tarafıyla konuştuk. Haftaya tekrar aynı saatte görüşmek üzere.